Herkese merhabalar. Kocaeli programını değerlendirmeye çalışacağım. Bugün iki tane güzel program var. Kocaeli ve İzmir. İkisine de çalıştım. Kısmetse hem Kocaeli hem İzmir programlarını paylaşacağım. Öncelikle Kocaeli programından başlayacağım. Yine küçük bir hatırlatma. Kanalımıza, videolarımıza beğeni atmayı izledikten sonra veya izlemeden önce beğeni atmayı unutmayın. Kanalımızdaki videoları paylaşmayı unutmayalım. Kanalımız büyüdükçe daha güzel bir platform haline geleceğiz inşallah. <clears throat> Kocaeli'de 8 koşulu bir program var. Güzel yarışlar var. Öncelikle hemen 7'li plase ayağıyla küçük bir değerlendirmeyle tahminlerime başlayayım. 1200 metre kum pist, şart 3 mücadele dişilerin. Şimdi baktığım zaman direkt gözüme çarpan iki isim var. Öncelikle Snowbird, sonrasında Wonder Girl ama ben bir numaralı Snowbird'ün 61 kiloya rağmen bu grupta ilk ikiden düşmeyeceğini düşündüğüm için 7'li plase oyunlarına bir numaralı Snowbird'ü banko olarak önereceğim. Evet, 7'li plasenin ilk ayağı için düşüncem bu şekilde. Geldim altılı ganyanın ilk ayağına. 4 yukarı İngilizler satış bir koşu, 1500 metre kum pist, güzel bir koşu olacak. Zevkli geçmeye aday bir mücadele, satış bir koşusu olmasına rağmen ben çekişmeli bir koşu olabileceğini düşünüyorum. Şimdi burada performans olarak, jokey olarak burada bariz gözüken bir isim var. 5 numaralı Have a Nice Trip ama gel gelelim ki yarış satış koşusu çok da güvenemedim. O yüzden ben ilk koşuyu kalabalık tutma tarafındayım. Ama dediğim gibi 5 numaralı Have a Nice Trip benim bu koşuda en fazla şanslı olduğunu düşündüğüm isimdir. 9 numaralı Demdem bir türlü beklenen yarışlarını yapamıyor. Ekürisiyle bu yarışa katılacak. Son koşusu fena değildi. Son iki yarışı ilk 5'e girememiş olmasına rağmen ben bu sefer bu pistte biraz daha üzerine performansının koyabileceğini düşünüyorum. 9 numaralı Demdem'in ikinci sırada şans verdim. 1 numaralı Koca Yiğit Mustafa Çiçek'le start alacak. 1 numaralı Koca Yiğit. Bir sondan önceki ikinciliği iyiydi. Dişine göre rakipleri var. Orta mesafeli bir koşu. Ben iyi bir performans bekliyorum. 2 numaralı Balyeci Salih. Yarışı ön tarafta kabullenebilecek isimler var ama bana göre bunların içinde en etkili olanlardan bir tanesi 2 numaralı Balyeci Salih'tir. Sevdiği Kocaeli pistinde ve mesafede iyi bir yarış beklediğimden dolayı Balyeci Salih'e de burada 4. şansı verdim. 4 numaralı Spring Break. Eski Spring Break yok. Ancak Akın Sözen'le Tekrardan çıkışa geçip eski performanslarından bize bir özet izletebilir. 3 numaralı Master Urban zaman zaman çok ters yarışlar yapıyor. Bu gruptaki isimlerin hepsinden kalitelidir. Yeter ki koşmak istesin. 7 numaralı Circle of Life. Yani baktığınız zaman yarışlarında hiçbir şey yok. Ama kötü at mı? Değil. Orijini gayet iyi. Invisible Sun temsilcisi diye hatırlıyorum. Ben onun da kuponlarda sürprizde bulundurulması taraftarıyım. Daha sonra da son olarak 6 numaralı Eravus diyeceğim. Çakal Carlos temsilcisi. İstanbul'da sentetikte koşmuş olduğu yarışta bir önceki performansındaki 5.liği iyiydi. Bu pistte de etkili olabilecek kalibreye sahip. Bakalım ne yapacak. 5, 9, 1, 2, 4, 3, 7 ve 6 benim ilk koşu sıralamam, ilk ayak sıralamam. Maiden koşu dişilere mahsus ikinci ayak saat 4'te başlayacak 1500 metre kum pistte. Ben burada banko tercihimi kullandım. Kimden yana kullandım diye soracak olursanız 6 numaralı önemli. Akın Sözen'le start alacak. Son koştuğu yarışta koştuğu atlara baktım. Yani maiden yarışta ama yani Pergamon, Goodview gerçekten bunlar bu grupta koşsalar Pergamon falan. Yani bir Pergamon'u hatırlayın 1.24 yaptı sonrasında. Yani Akın Sözen faktörü de var. Çok büyük bir aksilik olmazsa 6 numaralı önemlinin ben bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Ben bugün Kocaeli'de banko tercihimi 6 numaradan yana kullandım ikinci ayakta. Bakalım İnşallah dünkü Kocadağ tercihimiz gibi bizi yanıltmaz. O da güzel bir birinciliğe imza atmıştı. Bakalım İnşallah beklediğimiz gibi bir koşu olur. Dedim ve geldim günün 3. ayağına. Şimdi 4 yukarı İngilizler, A3 bir koşu, açık bir yarış. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı 1900 metre kum pistte. Her ne kadar 6 isim start alıyorsa da ben 4 ismin birbirine yakın güçte olduğunu düşünüyorum. Ancak şimdi Mavi Kılıç son dönemlerde start problemleri yaşıyor. Gene benzer bir sıkıntı yaşarsa 4 numaralı Kegner'ın startla birlikte alabileceği liderliği ben son metrelere kadar taşıyabileceğini düşünüyorum. Mavi Kılıç, oğlum Doruk takip edecektir. Kuzey Yağmuru galoplarında sanki bir düzelme emareleri var. Ben iyi koşacak duyumunu da aldım. Şimdi 4 numaralı Kegner'ı ben favori hanesinde önereceğim. Ancak 2 numaralı Kuzey Yağmuru'nu Dediğim gibi iyi bir yarış beklediğimden dolayı ciddi bir rakip olarak yanına yazdım. Sonrasında 6 numaralı Oğlum Doruk'tan da bir sürpriz gelebileceğini düşünüyorum. İstanbul Sentetik yarışında Long Runner'la Ulan Bator'un 5-6 boy arkasında geldiği yarışı kötü değil. Bu pistte de daha iyi yaparsa onlardan bir sınıf alttaki rakiplerine diş geçirebilir. Son olarak da dediğim gibi start problemi var. Önde gidebilecek atlar var ama mavi kılıç da mavi kılıçtır. 2000'in 0-0, 2.00 içerisinde kum pistte koşmuş olduğu yarışı var ki bana göre kum pistteki o performansı çok iyiydi. Yani yaklaşık 8,5 boyu hatırladığım kadarıyla rakiplerini ayırmıştı. Sonrasında işte dediğim gibi son koşularında biraz start sıkıntıları atı biraz geriye götürdü. Bugün ters bir yarış gelebilir. Şimdi 6. koşu 2000 metre kum, 4 yukarı İngilizler, şart 3 dişilere mahsus bir koşu. Burada yarışa baktığımız zaman ön tarafta giden isimler var. O nedenle ben burada ilk şansı 2 numaralı Pilberta'ya vereceğim. Ön grubu takip edip ön grubun yavaş yavaş temposunun düşmeye başladığı yerde düzlükte gelip gruba hakim olabilir. Favorim ancak 1 numaralı Commitment da hayatının en iyi dönemlerinden birini yaşıyor. Son ikinciliği ve kazandığı birinciliği gayet iyiydi. Bakalım bugün ne yapacak? Güzel bir mücadele sonucunda kazanmıştı son yarışını. Adeta yeniden dirilmiş kazanmıştı. Ben burada bir tane sürprize değineceğim. 6 numaralı Senna. Ben son dördüncülüğünü çok beğendim bu grup için. Benim kuponumda mutlaka olacak. 2, 1 ve 6. Bir türlü bekleneni tam karşılayamasa da 5 numaralı İncir'in Kızı'nı ben muhtemelen kuponuma yazacağım. Sizlere de yeriniz varsa öneriyorum. 2, 1, 6 ve 5 buraya yetebilir ama 2, 1 ve 6 benim burada önceliğim. Dedim ve günün 7. koşusu 4 yaşlı Araplar şart 4 yamak 2 bir koşu 1800 metre kum pistte. Şimdi 3 ismin gruptan farklı olduğunu düşünüyorum. Öncelikle şansı 1 numaralı Ertun Şan'a vereceğim. Yani Tani Tekürüsü'ne ait iyi ellerde bakılıyor. Son performansları gayet iyi. Favori hanesinde değerlendirilmeyi hak ediyor. Ancak 4 numaralı Akdeniz Kancan Gökçeli start alacak. Bu grubun en nitelikli isimlerinden bir tanesi. Bir yerde artık bu isim çıkışa geçebilecek ama bakalım ne zaman, belki bugün olabilir. Rakiphanesinde önerdim. Daha sonra da 2 numaralı Kılıç Faro. Çok istikrarlı değil. Zaman zaman ters performanslara imza atabiliyor. Kazanabilir. Kazanamayacak bir pozisyonda değil. 1, 4 ve 2 bana göre ayrımsız bu koşuda değerlendirilmeli diyerek günün son ayağına geçeceğim.
Hızlı geçmeye çalışıyorum. Çok da fazla vaktinizi almadan. Çünkü videoları herkesin internet paketi olmayabilir. 10 dakika civarında bitirmeye çalışıyorum. Şimdi 4 yaşlı Araplar maiden mücadele dişilere mahsus son ayak. Bu yarışlar her zaman tehlikeli arkadaşlar. Sakat yarışlar. Çünkü belli bir performansı bu zamana kadar verememiş isimlerin bundan sonra da vermesi kolay değil. 5 numaralı Hamra ile başlayacağım. Ben son yarışını beğendim. Bu binici tercihini çok çözemedim. Yani düzgün bir biniciyle bana göre bu yarışı kazanırdı ama bu biniciyle ancak favori olarak öneririm. Çünkü ne kadar kazanmak isteyecekler bakalım. 1 numaralı Bilşen de Ahmet Çelik var. Yani çok ben açıkçası beğenmesem de Ahmet Çelik tercihi önemli. İkinci sırada şans verdim. 4 numaralı Ehli Keyif. Bir dönem kum pistte iyi yarışlar yaptı. Sonrasında bozuldu ama bu grup çok uygun. Yazılması lazım. 3 numaralı Dildar'ın sürprizli önereceğim bir isim. Son olarak da 8 numaralı Rüçhan diyeceğim. Sonuçta bir Kaysberg temsilcisi. 41'i vardı yanlış hatırlamıyorsam. O performansını yaparsa kazanabilir. İnşallah güzel bir sonuç alırız Kocaeli'den. Birkaç tatlı sürpriz, birkaç da güzel şöyle ters atla güzel bir harçlık, bir haftalık oyun paramızı belki çıkarabiliriz bu Kocaeli'den. İzmir'e de tahminlerim olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.